Dizinin yeni bölümünde yaşanan sorunlardan sonra en son Baran Fırat'la arayı düzelttikten sonra Cevahir tekrar hapishaneden bir video kaydı çekip tekrar Baran ve ailesine gönderecek. Ve o videoyu Kudret Bey izledikten sonra Fırat'a gereken dersi verecek. Ve Fırat'ın da babası gibi olduğunu Fırat'ın yüzüne söyleyecek. Ve Fırat bunu duyduktan sonra çok üzülecek. Çünkü Fırat en son geçmişte yaptıklarının üzerini kapatıp Gül ile hayatına yeni bir başlangıç yapmıştı. Fakat geçmişte yaptığı hatalar asla kolay kolay peşini bırakmayacak. Ve Gül Fırat'ın üzüldüğünü gördükçe onu teselli etmek istese de bu o kadar kolay olmayacak. Fakat Baran en son konakta olan bitenden Cevahir'in haberi olduğunu görünce artık Hasan'ın tam bir hain olduğunu anlayacak ve Hasan'ı karşısına alıp artık akıllı olmasını yoksa gerekeni kendisine yapacağını söyleyecek. Azade ise Hasan'a gereken dersi verecek ve artık Cevahir'den uzak durmasını ve oğlunun yanında olmasını isteyecek. Fakat Hasan hainlik içine işlediği için kolay kolay bu hainliği bırakmayacak. Fırat ise en son Cihan ile tartıştıktan sonra artık evi terk etme kararı alacak. Fakat Cihan Fırat'ın ne kadar üzüldüğünü gördükten sonra onun peşine düşecek ve Fırat'la konuşup onu affettiğini söyleyecek. Fakat Baran yeni bölümlerde Hasan sayesinde Cevahir'i tuzağına düşürecek. Evet arkadaşlar, şimdilik analizimiz bu kadardı. İyi seyirler, hoşça kalın.